Teskilat 163. Anlatacak çok hikayemiz var. Tatlarımız kadar özel, Sarıyer kola eşliğinde. Beni burada görmek seni şaşırttı mı, Kurt Bey? Her insanın bir pes etme noktası vardır. Bunu biliyorsun. Hepinizin zaaflarını da. Seninki annen. Korkut'u gizlice karargaha getirin. İlerleyen aşamada ona ihtiyacımız olacak. Beni emretmişsiniz. Altay, bir saatim var. Gerisini anlatmak tatsız. Ama annen. Şu andan itibaren hayaletiz, beyler. Burada hiçbir iz bırakmayacağız. Operasyon yaşanmadı. Sadece kapsülü alıp çıkıyoruz. Hedefimiz net, planı sorunsuz uygulamak, Suna Hanım'ı ve Sancak Doğu Projesi'nin ikinci fazını geri almak. Kurt Bey, sakın sandığa dokunmayın. Dokundum bile.